yüz yirmi birinci sayfadayız. Evet, başlayalım dersimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ semi'u. Boğazımızı ayında sıkıyoruz. Evet. Ve izâ semi'u mâ unzile ile'r-rasûl. Burada meddi munfasıl yaptık. Burada ihfa yaptık. Artık biliyoruz. Sakinden sonra Z harfi gelince ihfa yapılıyor. Ma unzile ile'r-rasûli tera. Burada da aynı şekilde meddi munfasıl yapıyoruz. Tera E'den ayna geçerken e bu şekilde okuyoruz. A'yunahum tera a'yunahum. Evet, bazen böyle T'yi bu şekilde yazıyorlar. Sizi yanıltmasın, normalde T bu şekilde iki nokta. Hani niye böyle diye soranlar oluyor. Hat yazılırken demek ki ya bilmiyorum, sebebini ben de bilmiyorum. Normalde T'miz bu şekilde yazılır. Evet. Tefilu, bu. Dat harfi kalın bir harf ve ötreli. Şuradan alalım. A'yunahum tefidu mine. Minet de hemen dal harfine şeddeliyoruz. Bakın buraya. Minet dem'i mimma arafu minel hakk. Nasıl durduk? Şeddeli olduğu için minel hakk böyle duruyoruz. Minel hakk. Yekulûne Rabbena âmennâ fektubnâ. Burada yine meddi munfasılımız oldu. Ayrı kelimeler. Rabbena âmennâ fektubnâ. Fektubnâ ma'aşşâhidîn. Hemen buradan ma'aşşâhidîn. Bu şemsi harf şeddeli olunca ne, ne diyorduk? Elif lam'dan sonraki harfte şeddeyi görürsek bu harf şemsi harftir. Buradan tanıyabiliriz. Ve sonunda da meddi arız yaparak durduk.
Şöyle alalım. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ. La yazıyor burada, görüyor musunuz? Lam elif. Burada durulmaz. Durursak geri almamız icap ediyor. Buradan minel hakkı deyip devam etmemiz lazım. Bir daha bakalım burada ne var? Ve mâ lenâ lâ nu'minu nu'minu. Buradaki şu kırık hemze cezimli nu'minu. Böyle okuyoruz. Evet. Ve mâ lenâ lâ nu'minu billahi billahi. Lamı ince okuyoruz çünkü kendisinden önceki harfin harekesi esreli. La nu'minu billahi ve ma ca'ana. C derken meddi muttasıl yaptık. Artık bunu öğrendik. Şimdi buradan devam edeceğiz. Minel hakki ve nab. Burada galgale yapıyoruz. Bu harf beş harften birisi. Galgale harflerimiz beş tane. Bir tanesi de bu. Ve nadma'u ve nadma'u ve nadma'u eyyud eyyü. Burada da idgam meal gunne yapıyoruz. Evet. Sakin nundan sonra ne harf, ne harfi var? İdgam meal gunne harflerinden Y var. Eyyudhilena Rabbuna. Evet, burada idgam meal gunne yapıyoruz dedik. Sakin nundan sonra Y geldiği için. Eyyudhilena Rabbuna. Rabbuna ötrelerde dudağımız ileride olacak. Evet. Rabbuna ma'al kavmis. Hemen ne yaptık? Sat harfine şeddeledik. Rabbuna ma'al kavmis salihin. Şimdi bakın bu ince harf sat kalın. Bağlarken, bağlantıyı yaparken kalın bağlıyoruz. Me'al kavmis sa. Missa bu şekilde olacak. Evet. Rabbuna me'al kavmis salihin derken meddi arız yaparak durduk. Fe'esâ peltek fe'esâbehumullahu diye hemen Allah lafzına geçiş yapıyoruz.
Bima kalu bima kalu cennetin tecri. Burada ihfa yaptık. Burada da galgale yaptık. Burada da cim harfi geldi. Burada da harfiydi bakın. Ne do. Burada ne geldi? Cim. Galgale harfleri beş tane. Tecri min tahtihel enhar. Burada bakın sakin nundan sonra, evet, sakin nundan sonra H harfimiz gelmiş. Dolayısıyla burada izhar yaptık. Devam edelim. Min tahtihel enharu halidine fiha fiha ha ha demiyoruz. Buna dikkat. Bakın bu hep geliyor. Burası çok sık sık karşılaştığımız, değil mi? Cennetlerden bahsediyor. Bu çoğul bir kelime. Cennet olsa bir tane olur. Cennet, cennetler, tecri akıyor. Bunu ezberleyin artık. Aynı kelime. Bakın tecri ne demek? Akıyor. Nereden akıyor? Min tahtiha, altlarından. Yani cennetin altından değil, cennette ne var? Ağaçlar var, köşkler var. Onların altından akıyor. Ne akıyor? Bakın burayı kırık kesik okursak nasıl okuyoruz? Şu şekilde el enhar. El dememiz lazım. Bu elif lam kendisinden önceki bir harf diyelim burada burada ne yaptık? Buradan itibaren okuyoruz. O zaman el diye okumamız lazım. Yani enhar diye okunmaz. Bu elif lamı onu da okumamız lazım. Eğer buradan başlangıç yapacaksak, bir daha söylüyorum, bu önemli. Böyle elif lamlı yerlerden geri alırken diyelim ki buradan bazen öyle, öyle oluyor ki isimler geliyor peş peşe, hepsi elif lamlı. Birisinden geri, geri almamız lazım. Nefesiniz de bitti. O zaman el enharu halidine fiha böyle okumamız lazım. Evet. Nehirler, köşklerinin, saraylarının, ağaçlarının altından nehirler akan cennetlerden bahsediyor Allahu Teala. Hem de halidine fiha. O cennetlerde halidine demek müebbet, yani ebedi, ebedi oldukları halde kalacak mümin kullar. Rabbim cümlemize ihsan eylesin. Ve zâlike cezâul muhsinin. İşte muhsinlerin, muhsin ne demek? İhsan, muhsin hep aynı, hasen, bunlar aynı kelimeler. Muhsin iyilik yapan. Peki muhsinin, bu da cemisi.
Muhsin bir kişiye deniyor. Muhsinin diye gelmiş. İyilik yapanların işte karşılığı böyledir. Ceza Arapçada iki manaya geliyor. Hani Allah cezanı versin diyoruz biz Türkçe'de, kötü kullanıyoruz değil mi? Ama aslında cezanın iki yönü var. Ya e, mükafat manasındadır, bir de bildiğimiz ceza manasındadır. Buradaki mükafat yani. İşte bu muhsinlere bir mükafattır. Cennet, ebedi kalınacak olan o yurt neymiş? Karşılık, mükafat, gayret etmiş kul, dünyada iman etmiş, ona göre ölçülü yaşamış ve imtihanı kazanmış. Sonra da Rabbimiz ona ikram eylemiş. Ne güzel. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا. Bakın burada hemen müminler, inananlar, cennet ehli anlatılıyor. Mükafatları hemen peşinden ne geldi? وَالَّذ۪ينَ öyle kimseler ki keferu, inkar ettiler. Hemen ve kezzebû, yalanladılar. Bi ayatina, bizim ayetlerimizi. Hemen bunlar peş peşe geliyor dikkat ettiyseniz. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. Uzatıyoruz. Niye uzatıyoruz? Çünkü meddi munfasıl olacak. Buradaki harfi metten elif, sonra ne gelecek? Sebebi metten dik hemzemiz. Evet. Bi ayatina ulaik. Durduk. Ne var burada? Meddi muttasıl. Ulaike ashabul cehim. İşte onlar cehennem ashabıdır onlar. Kim onlar? Bizim ayetlerimizi yalanlayanlar, inkar edenler. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu. Ya derken meddi munfasıl, artık bunu ezberledik. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu. La tuharrimu tayyibati tayyibati ma ehallallahu lekum. Ma derken yine ma'yı da uzatıyoruz. Meddi munfasıl yaptık. Ma ehallallahu lekum ve la ta'tedû ve la ta'tedû. Bakın harfi met olsa da bu şekilde vav ya elif durduğumuz zaman uzatarak durmamız gerekiyor. Harfi metle biterse meddi tabi yaparak durak yaparsak da uzatıyoruz. Evet. İnnallâhe la yuhibbu, hemen mu'tedin el mu'tedin lama bağlayacağız şimdi. Bakın siz takip edin. İnnallâhe la yuhibbul mu'tedin.
Ve kulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba. Ve kulu mimma razakakumullahu halalen. İhfa yapıyoruz. Tayyiba. Bu sat durağı nefesle alakalıdır. Yani okurken nefesimiz bittiyse durabiliriz. Ondan sonra devam edebiliriz. Ama nefesimiz yeterse geçebiliriz. Bu manası, saat durağının manası bu. Vettekullâhellezî entüm bihi. Burada yine meddi munfasıl yaptık, ihfa yaptık. Burada sakin cezimli mimden sonra B geldi. Dolayısıyla ne yaptık burada? Dudak ihfası yapıyoruz, tutuyoruz. Entüm bihi müminun. La yu'ahizukumullahu billagvi fi. Burada meddi munfasıl yaptık yine. La yu'a, buradaki vav değil, bu kırık hemze. Hemzeyi okuyoruz ve uzatıyoruz elif olduğu için. La yu'ahizukumullahu billagvi billagvi fi eymanikum velakin yu'ahizukum velakin yu'ahizukum bima. Burada bir daha alacağım. Bakın burada ne yaptık? Velakin demedik. Sakin nundan sonra y geldi. İdgam meal gunne yaptık. Velakin yu'ahizukum bima. Şimdi buraya bakın. Burada, şurada idgam mütecaniseyn yapacağız. Niye? Çünkü dal harfi ile T harfi peş peşe geldiği için. Ne demiştik? İdgam mütecaniseyni kısaca tekrar edelim. Manası neydi idgam mütecaniseyn? Mahreçleri aynı, sıfatları yani sesleri farklı olan iki tane harf peş peşe gelince birincisi cezimli, diğeri harekeli olursa idgam yapılır. Manası bu. Yani mahreçleri, bir daha söylüyorum, aynı. T, D aynı yerden çıkıyor bu iki harf. Bir de D harfimiz var. Mahreçleri aynı. T ve D harfi ama sıfatları farklı. Yani sesleri farklı. Bunlar peş peşe gelince idgam edilir. Nasıl okunur? Akkattumul eyman. Akka. Kalın. Akkattü. Buraya hemen bir şedde koyun. Bunun üstüne. Öyle okuyacaksınız. Akkattumul eyman. Bima akkattumul eyman. Öyle durduk. Evet.
Fekeffaratuhu id'amu aşara aşara. T'lerde durunca nasıl duruyorduk? H diye duruyorduk. Burada da yine meddi munfasıl yaptık. Burada ik, burada galgale yaptık. İdo böyle okuduk. Bir daha okuyorum burayı. Fekeffaratuhu id'amu aşarati mesakine min. Burada da izhar yaptık. Mesakine min evsadi. Min evsadi kalın. Min evsadi ma. Burada yine gargara yapacağız. Ma tud'imune. Ma tud'imune. Ehlikum. Ehlikum. H'leri güzel okuyalım. Ehlikum ev kisvetuhum. Ehlikum ev kisvetuhum ev tahriru rakabe. Ev tahriru rakabe. Ve men lem yecid. Yine galgale yaptık. Burada idgam bila gunne yaptık. Femen demedik artık. Ne yapıyoruz? Lamın üstüne şedde. Femen lem yecid fesiyâmu. Fesiyâmu. Selâseti eyyâm. Selâseti eyyâm. Zâlike keffâratu eymânikum izâ haleftum. Bakalım peltekleri. Zâlike keffâratu. Ötrelerde dudağımız ileride. Eymânikum. Küm derken mime bağlarken dudağımızı geri çekeceğiz. Ötrede ilerideydi ya. Küm. Bu şekilde. Eymânikum izâ haleftum. Vehfazû. Vehfazû. Yine uzatıyoruz. Meddi munfasıl yapıyoruz. Vehfazû eymânekum. Kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâtihi leallekum teşkurûn. Kezâlike Kezâlike yubeyyinullahu. Bu lamı kalın okuyacağız. Kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâtihi. Zamiri uzattık. Leallekum teşkurun. Sadakallahul azim. Evet, yüz yirmi birinci sayfayı bitirdik.